Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sağlığa dikkat, dikkat, dikkat. Yani gezegenler yanıyor ve hastalıklar evinizde yanıyor. Dolayısıyla hastalıklarla ilgili önemli bir haftadan geçiyorsunuz. Enerjiler Oğlak Burcu'nda olduğu için hepimiz için ekstra dikkat ama size bir tık daha dikkat. Çünkü hastalık evinizde cilt, diş, diz, kemik, omurga ile ilgili konular dikkatli olmanız lazım. Bu süreçte belki bazı kulak ağrıları bile gündeminize gelebilir. Çalışma ortamınızla ilgili yanınızdan birileri ayrılabilir ve işler size kalabilir. Ya da siz böyle çalışma ortamınızda bir isyan enerjisine üstlenebilirsiniz. Bunlara bu hafta dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu hafta sizin için en önemli konu sağlık konuları. Oranızı buranızı kırmamaya özen gösterin. Çünkü aman bir şey olmaz, aman tevekkelin gemisi batmaz enerjisi gerçekten hasar almanıza sebebiyet verebilir. Ekstra dikkat. Yurt dışı bağlantılı ve eğitimle ilgili konular gündeminizdeyse eğer bu alanlarla ilgili de dikkatli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Ama ben bir eğitim alacağım ve bir konuda uzmanlaşacağım derseniz bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Bence bu hafta hepimizin dünyaya bakış açısının birazcık daha genişlemesi gereken bir haftanın içinden geçtiğimizi de hatırlatarak şu sağlık konularına lütfen dikkat edin diyorum.